Ha? Vay, ne filtre ama. Hemen anneme göstermeliyim. Önce böyle, sonra da böyle. Anne, anne, buraya gelir misin?
Ne oldu Casey? Yine nelerle uğraşıyorsun?
Şuna baksana, muhteşem.
Ah, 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 başım dönüyor.
Aman tanrım, ah yüzüm.
Olamaz anne, sen iyi misin?
Casey, her yer darmadağın. Buna inanamıyorum. Ben gidiyorum.
Aa, telefonum.
Hemen eşyalarını topla genç hanım. Kardeşimin evine gideceğiz. Ah.
Ama anne.
Altını mı seçsem pembeyi mi?
Ah, Tom tatlım. Kardeşim ve yeğenim ziyarete geliyor.
Tamam anladım, git hadi.
<laughs>
Meşgulüm. Sanırım evet, bu güzel.
O kadar yavaştık ki salyangoz bile bizi geçti. Neden bu kadar yavaşsın Casey? Gel buraya, sana çeki düzen verelim. Casey, ben bu kıyafette yerleri siliyordum. Neden üstüne giydin ki? Aa, benim kötü bir anne olduğumu sanacaklar.
Tom, buraya gel tatlım. Sanırım geldiler. Ah, bu saçının hali ne?
Ah, ay yeter.
Aman tanrım.
Aa, Casey, bak ne kadar güzel bir sanat eseri. Sakın dokunma. Kardeşim.
Aa, selam kardeşim.
Gel bakalım buraya.
Aa, aa, aa.
Seni ne çok özlemişim. Aa, aman tanrım.
Aa, affedersin. Aa, tüm makyajım kıyafetine bulaşmış.
Endişelenme. Aa, Tom, sen ne kadar büyümüşsün.
Ay,
Mua, mua. Aa, şuna bakar mısın? Vay.
Hayır, hayır, hayır. O çok pahalı.
Hey, yakala.
hayır, sen yakala.
Hayır, hayır, hayır. Çok pahalı. Evet, lütfen atmayın.
Öyle mi? Aa, o zaman yerine koyayım da düşmesin.
Değil mi?
Aman tanrım. Ne yaptığına bak. Paramparça oldu. <laughs> En sevdiğim vazom. <laughs> 15 milyon dolara almıştım.
Aa, 15 milyon mu?
<laughs>
Aa, aa, kurabiyeleri arabada unutmuşum. Hemen getiriyorum.
Anne, ama bizim arabamız yok ki.
Şşş, onlar bunu bilmiyor.
Ah, anne, beni yalnız bırakma.
Onlar çok iyi insanlar. Şapşallaşma. Burada onlarla kalabilirsin.
Vazom. <laughs>
Aman zaten bu vazoyu hiç sevmezdim.
Ne? Aa, özür dilerim. Ben hemen toplarım. Oh, hayır, lütfen Casey dokunma. Neyse çocuklar, hadi çaya geçelim. Aa, ama ben...
Çay mı?
Evet, evet, hadi.
Aa,
Olamaz, vazom. <laughs>
bu da ne? Hiç çayımız kalmamış.
Ah. Sen ne zaman gideceksin?
Bilmiyorum. Telefonum bozuk ve annem hala dönmedi.
Ah, affedersin. Ama 5 saat oldu.
Ama annem henüz gelmedi.
Bir şeyler yapmak ister misin?
Sanırım.
Ah. Ha. Bunu yıka.
Pekala, tamam olur.
Şurada biraz daha var. Biraz da orada.
Tamam.
Acele et.
Neyse.
Evet çocuklar, nasıl gidiyor? Aa, Casey, ne yapıyorsun sen? Aa, hayır, hayır, hayır.
Yardım etmek istedim.
Anne, uşak tatile çıktı. Bırak yapsın işte.
Tom, Casey, kıyafetin çok kirlenmiş. Aa, hemen temizleyelim.
Sorun değil, bir şey olmaz.
Aa.
Sanki önceden çok temizdi. Ha.
Tom, biraz terbiyeli ol. Casey, saat geç oldu. Anneni arasak iyi olacak tatlım.
Ama telefonum bozuk.
Bozuk mu?
Üzgünüm.
Ay, neyse, ben sana yenisini alırım. Tamam, ben arıyorum. Ve ara. Böyle bir numara yok mu? Ah, bu da ne demek?
<laughs> Annesi bile kızını geri istemiyor.
Tom, Casey, zaten saat geç olmuş. Burada kalmak ister misin?
Ama ben eve gitmek istiyorum.
Sorun değil tatlım. Hadi benimle gel. Tom, madem uşak tatile çıktı, burayı sen temizleyeceksin, duydun mu?
Ha? Ne? Ha? Ha?
Casey, burası Tom'un odası. Kendi odanmış gibi davran. Buraya oturabilirsin. Artık senin. Ah, oh, buldum. İşte, al bunları. Aa, bunları da al. İşte, hepsi senin. Ah, bunlara bayılacaksın. İşte bunları çok sever.
Hayır, hayır, hayır. Teşekkürler. Bunlara ihtiyacım yok.
Aa, Casey, utanma.
Ha?
Aa.
Ha? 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 Ha?
İşte bunu da al. Dene hadi, harika.
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Ahaha.
Aa, vay, dönüyor.
Ya ne şirin. Pekala şekerlerim, ben gidiyorum. Öptüm.
Ha, oyunu senin yüzünden kaybettim. O benim. Geri ver.
Aa, aa.
Aa, Tom, sana inanamıyorum.
Hayır, o benim.
Bana ver. Ah, işte al bakalım tatlım.
Ama ben...
Geri ver Casey. Ah!
Ama annen dedi ki...
O senin değil. Bırak.
Bırak şunu, kıracaksın.
Bu benim oyunum Casey. Olamaz.
Aa, ne yaptığını görüyor musun Casey?
Aa, tatlım, ne oldu burada?
Ben yapmadım.
Aa, Tom, bu senin suçun.
Hayır, ben suçlu değilim. Aa, onlar benim oyuncaklarım. Aa, ver şunları, hepsi benim.
Aa, Tom, çok kabasın.
Aa. Hayır, bunlar benim.
Artık sana oyuncak almayacağım. Bu sana kibar olmayı öğretir. Hadi gidelim tatlım.
Umurumda değil. Oyuncaklarıma kimse dokunamaz. Şapşal Casey. Ha, bu Casey başıma bela olacak. Ah, ben ona gösteririm. Ha? Aa, elbette. Annem benden özür dilemek için bir sürü oyuncak almış. Ne? Ha? Bunların hepsi Casey için mi? Aa, aa, hayır. O ne zaman ailemizin bir parçası oldu ki? Aa, bunlar benim için olmalı. Ne? Yine mi Casey için? Bu da mı? Bu da mı? Hayır, benimkiler nerede?
Dinle Casey, Tom'un kaba davranışı için üzgünüm. Bu hediyeleri senin için aldım tatlım. Üstelik daha fazlası var.
Oo, oo. Benim için mi?
Casey, Casey, benimkiler nerede?
Umarım beğenirsin. Aa, Tom, bu dağınıklıkta ne? Ne yaptın sen?
Hediyelerimi arıyorum. Bana almadın mı? Aha, aha, sonunda buldum. Bunlar benim için. Hey, ha?
Hayır, o senin değil, Casey'nin. Al bakalım Casey.
Ha? Aa, hayır lütfen. Bunlara ihtiyacım yok.
Yani bana hiçbir şey almadın mı? Ama üstümde adım yazılıydı. Aa, yine mi? Bu hiç adil değil. Aa.
Aa, bu kadarı fazla genç adam.
Aa, eve gitmek istiyorum.
Cezalısın. Casey tatlım, yeni odanı beğendin mi?
Ha? Aa, burası çok hoş. Aa, teşekkürler.
Neredesin anneciğim? Evet, birkaç milyon dolarcık harcadım. Beğenmene sevindim. Pekala. Casey, her şey yolunda mı?
Evet, yolunda.
Bana pek öyle gelmiyor. Hissedebiliyorum. Aa, tatlım, neden ağlıyorsun?
Ben annemi çok özledim.
Aa, hayır, bu daha ciddi bir şey.
Üzgünüm.
Hissediyorum.
<laughs> Anne, sanırım hastalandım. Doktoru arayabilir miyiz? Hapşı.
Ah, Tom, iyi ki geldin. Bana hemen termometreyi getir.
<laughs> Ne? Tamam.
Ah, benim zavallı kızım, sen hiç merak etme. Hepsi geçecek. Ay.
İşte.
Nerede kaldın Tom? Al bakalım tatlım.
Anne, çok ateşim var. Ben de hastalandım.
Ah Tom, yeter artık. Bir şeyin yok.
Var.
Bakayım. Evet, iyisin. Hadi Casey'e bakalım.
Hayır, ateşim var.
Ah. Ha, 37 derece mi?
Anne, peki ya benim ateşim?
Tom, hemen Casey için ilaç getir. Hadi koş koş, ilaç.
Ah, pekala.
Ah benim zavallı kızım. Seni iyileştireceğiz.
İşte.
Ah, ne kadar yavaşsın Tom. Nerede bu?
Benim de yardıma ihtiyacım var anne.
Yardım et. Olamaz, burada hiçbir şey yok. Ah, buldum. Sana mis gibi bir tarhana çorbası yapacağım.
Ben de istiyorum anne.
Hemen iyileşirsin. Ah, hadi gidelim. Gel benimle.
O çorbayı sadece bana yaptığını sanıyordum.
Ah.
Ah, ah, senden nefret ediyorum Casey. <coughs>
Al bakalım. Pekala. Ya canım kızım benim.
Teşekkürler teyzeciğim.
Ah, bana anne diyebilirsin.
Ah, anne.
Ne?
Canım benim.
<laughs>
Vay canına anne. Kolyen ne kadar güzel.
Ah, beğendin mi?
Evet, çok.
Ah, çok güzel değil mi? En sevdiğim.
Oo.
Ha, bir bakalım. Bir şeyler sakladığını biliyorum Casey. Ama nerede? Ha, ha. Aha. Ha, sırt çantası burada olmalı. Aa. Ay, bu kıyafet paspasa benziyor. Ay. Ha, burada bir yerde olduğunu biliyorum Casey. Aa, aa. Ha, ha, bakalım burada ne varmış. Aha. Aa.
Teşekkürler anne. Uçak, tarhana çorbası çok güzeldi.
Saklanmalıyım. Aha. Aha. Aha.
Aa, vay, buna inanamıyorum.
Ha. Ha.
Vay canına. Bu kolye harika. Çok şanslıyım. Vay. Aha.
Aha, güzel gömlek. Aha, o annemin. Demek annemin kolyesini çaldı. Ha. Casey, seni hırsızlık yaparken yakaladım.
Ne? Sen neden bahsediyorsun Tom?
Bence sen daha iyi bilirsin. Bundan bahsediyorum.
Ha? Aa, kıymetlimiz.
Bunu annemden çaldığını biliyordum ve seni ona söyleyeceğim.
Aa, Tom, hayır, her şeyi yanlış anladın.
Ha. Ha, bence çok doğru anladım.
Ben hırsız değilim. Tom, lütfen.
Bunun hesabını vereceksin.
Ah, Tom, bekle.
Ah, çiçekler ne güzel açmış.
Anne, anne! Casey ne yaptı biliyor musun?
Aa, hayır Tom, hayır. Bir hata yapıyorsun.
Ya çek ellerini üzerimden.
Oh, yine ne oldu Tom?
Bak, en sevdiğin kolyeyi çalmış. Bu kolyeyi satıp zengin olmak ve fakir hayatından kurtulmak istedi.
Hayır, hayır, dinle, dur.
O bir hırsız ve ben onu yakaladım.
Casey?
Evet, o yaptı.
Aa.
Bunu boynundan aldım.
Anne, onu anlatmaya çalıştım ama dinlemedi.
Aa.
Ah, Casey, lütfen Tom'u affet. Bazen çok şapşal olabiliyor.
Ne? Siz neden bahsediyorsunuz?
Onu bana annem hediye etti. Evet Tom, onu Casey'e hediye ettim. Görüyor musun? Benim kolyem burada. Ah.
Ne? Aa, geri al şunu.
Ama nasıl takacağım? Kırıldı.
Sence umurumda mı?
Ah, Tom, yeter artık. Hemen özür dilemeni istiyorum.
Ne? Hayır, asla. Çekil yolumdan Casey.
Ah, anne.
Ah, Casey, canım kızım.
<laughs> Yine her şeyi mahvettim. Neden beni yalnız bırakmıyor? Neyi yanlış yapıyorum? <laughs> Sadece beni sevmelerini istemiştim. <laughs> Ben eve gideceğim. Bu kadarı yeter. <laughs>
Casey, tatlım, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Ben iyiyim.
Hadi ama tatlım, bana anlatabilirsin.
Bir şeyim yok. <laughs> Bir şey olmadı.
Bir şey olduğu çok belli.
<laughs> Eve gitmek istiyorum.
Aa, makyajının tazelenmesi gerek.
Lütfen sadece eve gitmek istiyorum.
Aa, ah, Pierre, buraya gelir misin lütfen?
Selam, makyaj mı gerekiyor? Doğru yerdesiniz, geldim. <laughs> Hazır mısın tatlım?
Anne, çok korkuyorum.
Ah tatlım, hiç endişelenme. Pierre harika bir sanatçıdır, rahatla.
Tamam anne.
Biraz aksiyonu ne dersin tatlım? İşte başlıyoruz. Ve bitti.
<laughs> Selam anne. <laughs>
Ah, Casey, müthiş görünüyorsun. Benim biricik kızım. Ah.
Acele etme şekerim. Şu saçların haline bak.
Ay, yavaş ol.
İşte tatlım. Bitti.
Hepsi bu mu? Prensese benziyor muyum? Çok güzel. Vay canına. Ne? Topuklu mu? Çok güzeller. Nasıl görünüyorum?
Prensesler gibi. Şimdi yeni yürüyüşüne çalışalım.
Teşekkürler. Ha, ne?
İşte tut şunu.
Yeni ayakkabılar mı?
Başının üstüne koy böyle.
Ne? Tamam. <laughs> Tamam, yürüyorum.
Tamam, yürü hadi.
Ah, canım kızım, ilk adımların. Bunun fotoğrafını çekmeliyim.
Sağ, sol, dengedeyim.
Oh, olamaz.
Aa, tatlım, sen iyi misin? Evet, iyiyim. İyi olmana sevindim. Harika gidiyorsun tatlım, devam et.
Pekala, yürü.
Dengede kal, kollar yanda, sol, sağ, acele etme.
Devam et. Sağ, sol, denge, dur.
Sağ, sol, denge.
Tebrikler.
Başardım.
Şekerim, sanırım buradaki işim bitti. Bye bye.
Hey, elveda Koli. Artık gerçek bir prensesim. Anne bak, nasıl yürüyorum? Vay canına, harikasın.
Ne düşünüyorsun?
Ah tatlım, çok güzelsin. Seninle gurur duyuyorum. Ayrıca sana bir sürprizim var. Buna bayılacaksın.
Olamaz. Daha fazla koli.
Evet ama bak, yeni bir elbise.
Vay canına, renkleri müthiş. Aman tanrım, çok yumuşak.
Evet, çok güzel. Evet, İpek.
Birileri ağlıyor. En sevdiğim kız kardeşime veda etme zamanı. <laughs> Casey, eşyalarını topla. Bu da ne?
Anne, bu harika.
Anne, Casey,
Çok teşekkür ederim.
Tatlım,
Seni
yeni tarz mı?
seni seviyorum anne.
görünüyorsun. Aa, Tom, kardeşinin yeni kıyafetini sevdin mi?
O kıyafeti sevgilime almıştım.
Aa, Tom, ne kadar kabasın. Sana yenisini alırım.
Tamam, çok pahalı saatimi hatırlıyor musun? Onu Casey'nin odasında buldum.
Tom, yeter. Aa, harika bir fikrim var. Okula birlikte gideceksiniz.
Aa, birlikte mi?
Evet.
Ne? Hayır. Ona başka bir okul bul.
Pekala. O halde sana bu yıl midilli yok.
Ne? Midilli yok mu? Tamam. Hadi gidelim Casey.
Biliyordum.
Geç kalıyoruz.
Görüşürüz çocuklarım. Ah, ne kadar güzel çocuklarım var.
Evet,
Evet.
Vay, ne kadar güzel bir okul.
falan filan falan.
Alt tarafı bir okul.
Aa, bak, sen ünlü müsün? Yoksa okul başkanı mısın?
Henüz değil ama yakında olacağım.
Ah, keşke ben de olabilsem. Yeni tarzımla. Ne kadar zor olabilir ki?
Aa, vay, o da kim? Çok havalı değil mi?
Vay, evet, çok havalı.
Yeni arkadaşım, hey.
Hey, onu tanıyor musun? Okulda yeni misin?
İlk kez görüyorum.
Teşekkürler.
Saçların ne kadar havalı.
Önümden çekil dostum, kıyafet muhteşem. Çok güzelmiş.
Hey, dikkat etsene, ne yapıyorsun?
Nereden aldın?
Yoksa İpek mi?
Evet.
Hey, affedersiniz ama okul başkanı benim.
Ha?
<laughs> Henüz değil.
Okul neyi?
<laughs> Şu
Hayır.
Ah Casey, merak etme.
buklelere bak, muhteşem.
Casey.
Bu yakınlarda çok havalı yerler var. Gidelim mi?
Tabii olur ama çantamı dolabıma bırakmam gerek.
Tamam, anlaştık.
Pekala, orada görüşürüz. <laughs> Hadi gidelim.
Bakıyorum da yeni arkadaşlar bulmuşsun Casey.
Evet, şu anda çok mutluyum. Onlarla çok iyi anlaşabiliriz.
Bunu duyduğuma sevindim.
Steve çok şirin biri. Yıllıktaki fotoğrafımız çok güzel olacak.
Elbette müthiş çift.
Aa, öyle mi dersin? Aa, nasıl görünüyorum?
Yeni havalı kız gibi.
Gerçekten mi? Hadi onların yanına gidelim.
<laughs> Ben gelmeyeyim. Sen git, sınıfta görüşürüz.
Tamam. Beni bekleyin arkadaşlar. Aa, elbisem. Ne yapacağım şimdi? Hayır, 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 hayır. Ne yapacağım? Tom, bana yardım edebilir misin?
Yardım mı? Elbette yardım ederim Casey. Gülümse. Hey millet, şuna bakın. Yeni havalı arkadaşınız TikTok'ta canlı yayında.
Hey, neler oluyor?
Müzik seçiyorum.
Ne yapıyorsun Tom? Hayır olamaz, geliyorlar.
Arkadaşlar, bunu görmeniz lazım.
Hayır, hayır, hayır. Ne yapacağım? Buldum.
Ah, acele etmeliyim. Beni böyle göremezler.
İğrenç. Evet, hiç havalı değil dostum.
Casey.
Başardım.
O da ne?
Harikaydı.
Evet, 5 dakikada hallet videoları hayatımı kurtardı.
Vay canına, daha fazla göster.
Vay, başka neler biliyorsun?
Hemen videoya çekeceğim.
Evet.
Size geri dönüştürmeyi ve modelliği göstereceğim. Bu yolculuk tarzı. Taşıyabildiğiniz kadar poşet var.
Bu çok havalı. Başka nelerin var?
Hemen gösteriyorum. Bu parti tarzı. Aksesuarlarla birlikte her partide gözleri üstüne çekebilirsin.
Aman tanrım, bundan istiyorum.
Şimdi de plaj tarzı. Hafif ve ferah.
Aman tanrım, en çok bunu sevdim. Bunları Insta'da paylaşacağım, harikasın.
Ve bu da en sevdiğim kıyafetim.
Vay, muhteşemdin Casey.
Bunları nasıl yaptın?
Evet, hepsini istiyorum.
Tam bir moda ikonusun.
Çok heyecanlıyım. Tüm tasarımlarına bayıldım.
Ne? Gerçekten mi çöp poşeti mi?
Buna inanamıyorum,
Oo,
Aa.
harikasın.
gerçekten çok havalı dostum.
Hadi ama alt tarafı poşet ve bant işte. Ben size ne kadar havalı olduğumu gösteririm. Gerçekten diyorum Steve. Evde her yerde dolaşıyor. Eşyalarımı, oyuncaklarımı, telefonlarımı, hatta oyunlarımı bile alıyor.
Evet, sanırım doğru sınıftayım. Aa, selam. Yerimi bulsam iyi olacak.
Yakında odamı da alır ve ben de dışarıda uyurum.
Vay, ne kadar etkileyici.
Acaba nereye otursam? Neden burada hiç sandalye yok?
Merak etme Steve. Bundan sonra ona istediğini vermeyeceğim.
Kafası karışmış gibi ona yardım etmeliyim.
Eşyalarımı, hatta yeni midillimi bile alamayacak. Bu kız ait olduğu yere, yani çöplüğe geri dönmeli.
Hey, ona bu sandalyeyi verebilirim.
Aslında bir planım var ama o kadar basit değil.
Bunu kullanabilirsin Casey.
Aa,
Aa, teşekkürler.
Bu arada ben Steve.
Ben Casey.
ben iyiyim, merak etme. Ne? Steve, ne yapıyorsun sen? O bizim düşmanımız.
Tom, iyi misin? No, hemen yardım edeyim dostum.
Hey, neden sandalyemi ona verdin?
Elinde çantasıyla oturacak bir yer arıyordu ve bana selam verdi. <laughs>
Ne olmuş yani? O bizim düşmanımız, anladın mı?
Evet, düşmanımız ama çok hoşlandım.
Ne? Bu nasıl olabilir?
Dostum, onu konsere davet etmek istiyorum.
Ne? Birlikte gideceğimize söz verdiğin konsere mi?
Evet, artık onunla gitmek istiyorum.
Ne?
Hey!
Artık arkadaş değiliz.
Hadi ama dostum yapma. Ona ne olduğunu bilmiyorum.
Aa, ama...
Konsere gitmek ister misin?
Aa, evet, sanırım.
Bana bir oy daha. Şaka yapıyor olmalısın.
Sonra Pierre saçlarımı ve makyajımı yaptı.
Çok komik. Sen neye bakıyorsun öyle?
Casey ile Roxy mi? Yeni okul başkanı olmalı. <laughs> İşte oldu. Çok daha iyi.
<laughs>
Evet, sonrası daha güzeldi.
Ne kadar havalı.
Aa, o müthiş biri. Evet, hadi yapalım.
Oyumuzu ona verelim.
<laughs>
Buraya yapıştır. Hepsini kaplayalım.
Bunu yapabiliriz.
İşte oyunuzu Casey'e verin.
Bir tane de buraya.
Bu olamaz. Burada neler oluyor?
Selam Tom, günün nasıl geçiyor?
Sonra sınıfta görüşürüz.
Bye Roxy.
Bye.
Tom, nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Çok mutluyum. Bu okul bir harika. Ben... Affedersin. Okul dergisi kapağının çekimlerine geç kalıyorum.
Ne?
Görüşürüz.
Ama o bendim. Popüler olan bendim. Hayatımı çaldın Casey. Yaptığının bedelini ödeyeceksin Casey. Annem beni daha çok seviyor. Ha, ah, sen şimdi görürsün. Ah, ah, pekala, senden intikam almak için her şeyimi toplayacağım. Ah, aha. Ah, buldum. Buna hazır mısın Casey? Aha, aile hazinelerimiz. <laughs> Annem çok sinirlenecek. Elveda Casey. <laughs> Senin işin bitti Casey. Seni hırsız anne. <laughs> Anne.
Tom, yine ne oluyor? Ne istiyorsun?
Anne, bak ne buldum.
Ne?
Casey'nin çantası anne.
Burada ne?
Bak, altın, para ve aile hazinelerimizi almış.
Ama bunların burada ne işi var?
Aman tanrım anne, buna inanamıyorum.
Hayır, hayır, hayır. Ah, Casey bir hırsız değil.
Anne, sen iyi misin? Anne, otur lütfen.
Bu gerçek olamaz. Evet, oturmalıyım. Buna inanamıyorum.
Anne, otur lütfen. Ne oldu?
Oturacağım. Ah, aman tanrım. Bu da neydi? Ah, olamaz.
Daha fazla şey çalmak istemiş.
Casey, hayır, buna inanmak istemiyorum.
Anne, keşke doğru olmasaydı.
Casey, <laughs> buna inanamıyorum.
Anne, beni mi çağırdın? Ne?
Bunu neden yaptın? Neden?
Casey, bunu nasıl yaparsın? Sadece paramızı mı istedin? Bizi sevmedin mi?
Hayır, hayır, ben yapmadım. Anne, ben yapmadım. Ben hırsız değilim. Doğru söylüyorum anne.
Yazıklar olsun Casey. Demek bunları istedin.
Sana inanamıyorum Casey.
Al hadi al, senin olsun.
Bunu neden yaptın? Hayır, hayır, ben değildim.
Bunu da al, satarsın.
Ben yapmadım anne.
Anne, sen iyi misin?
Bunu neden yaptı? Ona istediği her şeyi verdim.
Biliyorum anne.
<laughs>
Merak etme, ben her zaman yanındayım. Geçti artık anne.
Buna inanamıyorum. Nasıl olur?
Sorun değil, artık gitti. Ha, bakın burada kim varmış. Bunu hak ettin.
Neden her şey böyle oldu? <laughs>
Casey'e veda zamanı. Bizi kimse ayıramayacak anneciğim, değil mi?
<laughs> Canım kızım, bunu nasıl yapar?
Sana hırsız olduğunu söyledim. Hadi alışverişe gidelim anne. İyi gelir.
Hayır, hayır, milyoncuklarımı bugün harcamaya hazır değilim.
Oh.
<laughs>
Aklıma bir fikir geldi anne. Oje zamanı. Bak anne, sana çok eğlence... Ha? Anne? Oh, neyse ben en iyisi sana en sevdiğin çayı yapayım. Ne dersin? Hadi gidelim.
Çay mı?
Evet.
Evet, çay. Ama bak burada ne buldum. <laughs>
Ne buldun anneciğim? Bu da ne?
İçini aç.
Ha? Ha?
<laughs>
Ne? Açayım mı? Neden? Aha, bu benim fotoğrafım. Kardeşimi seviyorum. Aman tanrım, ne yaptım ben? Aa, ne yaptım ben?
Ah, karton çatım işe yaramıyor. Keşke daha fazla kendin yap tarzında video izleseydim.
Hava korkunç. Hala karton evde bekliyor? Ben... Hayır. Kendini suçlu hissetme, suçlu hissetme. Oho, Steve. Hey Steve.
Aa, selam Tom.
Selam, geçen gün için affedersin.
Aa, kafana takma dostum.
Hala Casey ile arkadaş olmak istiyor musun? Al o zaman.
Evet ama neden kendin vermiyorsun?
Pekala, aslında ona bir tuzak kurdum. Ve annem de benim yüzümden onu evden kovdu.
Ne?
Evet, biliyorum, tuhaf bir durum.
Pekala, bunu ona vereceğim. Ama annene gerçeği söylemelisin, yoksa ben söylerim.
Tamam, haklısın. Of ya, şimdi ne yapacağım?
Ah, benim canım Casey'im, seni çok özledim. Çok üzgünüm, parayla mutluluk olmuyormuş. <laughs> Çok üzgün ve yalnızım. Bunu bana nasıl yapar?
Olamaz, hala çok üzgün. Ne yapacağım? Hadi Tom, bunu başarabilirsin. Anne, biraz konuşabilir miyiz?
<laughs> Ne oldu Tom? Üzgün olduğumu görmüyor musun?
Sana bir şey söylemeliyim.
Hadi söyle o zaman.
Anne, Casey benim yüzümden gitti.
<laughs> Ne? Hayır, bu senin suçun değil hayatım. Öyle söyleme.
Hayır anne, benim suçumdu. Sanırım çok kötü bir şey yaptım.
<laughs>
Casey hiçbir şey çalmadı. Ben yaptım. Onları çantasına ben koydum. Ona tuzak kurdum. Her şeyi o yapmış gibi gösterdim. Fakat aslında bendim anne.
Ne?
Ve çok ama çok üzgünüm. Artık beni sevmediğini düşündüm. Sadece onu sevdiğini sandım. <laughs> Çok üzgünüm anne.
Ne? Hayır. Ah, benim zavallı çocuğum.
<laughs>
<laughs> Asıl suçlu benim. Sana daha çok ilgi göstermeliydim canım oğlum.
Özür dilerim anne. Sadece midillimi istemiştim. <laughs> Anne, <laughs> şimdi ne yapacağız?
Aa, ne kadar kötü bir anneyim. Bugün onun doğum günüydü. Aa, Evet, tamamen unutmuşum.
Bugün mü? O zaman onu bulmalıyız. Ben onun nerede olduğunu biliyorum.
Biliyor musun? O halde neyi bekliyoruz?
Haklısın, hadi gidelim.
Casey, geliyoruz kızım.
En azından artık yağmur yağmıyor.
Casey.
Casey, Casey, buradasın.
İşte burada.
Ah benim güzel kızım. Çok üzgünüm. Olanlardan haberim yoktu.
İşte bu senin için kardeşim.
Gerçekten.
Özür dilerim.
Lütfen Casey.
Doğum günümü mü hatırladınız?
Elbette tatlım. İyi ki doğdun.
Aa, doğum günümü hatırladınız.
Elbette Casey. Her şey için özür dilerim. Seni çok seviyorum kızım.
Ben de özür dilerim kardeşim. Oyuncaklarınla hatta midillimle bir de oynayabilirsin.
Ah, hadi bir dilek dile Casey.
Zaten bir dileğim vardı ve gerçek oldu. Bunun sonsuza dek sürmesini istiyorum.
Ah Casey, benim canım kızım.